En düşük emekli maaşı 10 bin lira şu an. Öyle açıklandı.
Hiç memnun değilim yavrum. Ben kirada oturuyorum. 7 lira kira veriyorum. Hiç memnun değilim kızım. Biraz yetmez, yetmez, yetmez.
10 bin lira yetecek mi emekliye? Nasıl geçiniyor emekliler? Siz nasıl geçiniyorsunuz?
Çok zor geçiniyorum bak yavrum. Bak şimdi çarşıya çıktım, hep baka baka geliyorum. Neresi 5 kuruş aşağısı öyle yok, hiçbir yerde bir şey. Ekmek almaya gidiyorum. En son yani bir belediyenin ekmeğini başka bir yere gidemiyoruz. Ne alışverişimiz var, ne yememiz var, ne içmemiz var. İstemez miyim ben şuradan yarım kilo balık alıp kızartayım diyeyim? Yok. Yok kızım yok. Emekli iyice bitti. Bitti yavrum. Bitti bu kadar. Ben bu son sözüm bitti.
Yetmiyor ki.
Dur soralım. 10 bin lira olarak açıklandı. 7500'de 10 bin lira oldu en düşük emekli maaşı.
Vallahi 15-20 lira olması lazım. 10 bin lira şey kiralar. Nasıl geçinecek? Ya ben 10 bin lira alıyorum tabii. Vallahi yetmiyor. Evim de var, yetmiyor. Ha, nasıl geçinecek? Vallahi bu ha?
Rezil oldu emekliler. Emekliler rezil oldu.
Abi bu millete müstahak.
Mutlak doğru.
Size de soralım.
Vallahi müstahak.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz 10 bin lirayı?
Rezillik. Nereye yetecek bu? Değil mi?
Nasıl geçinecek emekliler sizce?
Geçinemez abi. Müstahak ama millete de.
1000 lirayla kim geçinebiliyormuş ki? Hani dul ve yetimler geçinsin. Ben bir yetim aylığı alarak 2500 lira alıyorum ve de yetersiz geliyor. Bunun doğalgazı var, elektriği var. Kirada olanları Allah'a çok şükür bizde kira yok ama biz ucu ucuna annemle ayın sonunu denk getiriyoruz. Yazık günah değil mi bu kadar insana? Bu kadar hani verimli değiliz yani. İş arıyoruz, iş yok. Kendim hani yetim aylığı almak istemiyorum, iş arıyorum. Şu anda gerçekten iş veren de yok. Yaşım gelmiş 39'a, hani 40 diyelim. İş veren de yok. Yani gencim, dinamiyim ama gerçekten şu anlamda da organizede de emekli olup da çıkmayanlar da var işten. Emekli olup da çalışanlar var. İnsanlar, çalışan insanlar dahi geçinemiyor. Hele ki dul ve yetim aylığı olsun emekliler 10 bin liraya da geçinemezler. Tabii ki de bizi çok etkiliyor. Yani bir emekli maaşı 10 bin lira olmasın. 17.500 bile olsa çok az. 20 binden aşağı olamaz, kurtarmaz da gerçekten. Her şey zam. Hani pazara gidiyoruz. Pazarda istediğim bir şey alamıyorum. Kalıyor. Annem istese bir şey onu da alamıyorum. Yani biz şükrede ede, hani bize diyorlar ya kemerleri sıkın, az yiyin. Az yiyeceğiz de ağzımızda diş kalmadı. Kendimize bakamıyoruz. 63-65 kilodan düşmüşüm 41 kiloya. Yazık günah değil mi bu kadar insana?
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel, çok güzel. Devam etsinler böyle.
Nasıl geçinecek emekliler? Yeterli mi?
Yeterli olmadı belli zaten. Kendilerine gelince kepçeyle, emekliye gelince kaşığın sapıyla. Onun da daha zam gelmeden geri alıyor. %42 verdim diyor. %42 vermedi, %5 verdi. 6 aylık zam %5 emekliye.
Nasıl geçinecek emekliler?
Sürünecek. Devam edecek, ölecekler. Zaten onu istiyorlar. Emekliler ölsün diyorlar.